102 şarteli Pako'yu anlatacağım. Yani karavanımızı 220'yi bulduğumuz zaman adaptör sayesinde aküye dokunmadan 102 Pako sayesinde adaptörle beraber, adaptör 12 volt çıkışlı adaptörle enerjiyi besliyor. Nasıl yapıldığını en azından bir pratik olarak anlatayım. Hafta sonunda tüm kablolarını çıkartırım. Tamamen yüzeysel anlatırım. Belki yapmak isteyen arkadaşlara yardımcı olur. Bir tane bende şu anda 40 amper bir adaptör koydum. Fanlı. Özellikle fanlı olsun. Yazın çünkü sıcak olacak. Bu adaptörler ısınacak. Çünkü yaklaşık benim amperlerle, yani amper ölçümü yaptığımda bütün karavanın sistemi hemen hemen 30 amper yeterli oluyor. Bir paylaşımım vardı zaten. Amper metre ile beraber bütün amperlerini ölçtüm. DC amperlerini ölçtüm. Ne kadar gittiğini gördük. Yani en çok çeken şey şu hidrofor. O da maksimum hani 10 13 amper falan çekiyor. Ama hepsini aynı anda kullanmayacağımız için yani Webasto'dan bile daha çok çekiyor. Ama zaten hani su ihtiyacı devamlı olmadığı için sıkıntı olmuyor. Buzdolabı ilk kalkışlarda 5-6 amper basıyor. Sonra zaten rolantiye giriyor. Ondan sonra duruyor, çalışıyor. O aralarda 3 amper, 4 amper, 2 amper o aralarda hep oynuyor. Bu tabi havanın devamlı çalışmasına bağlı bir şekilde. Yani 30 amperlik bir adaptör işinizi görecek. Uygun yani fiyatlara göre. Çünkü 40 amperler biraz pahalı oluyor. Ha, 40 takarsan kafan rahat olsun. O ayrı. İyi bir adaptör takarsanız. Benim elimde böyle bir adaptör vardı. Gayet memnunum. Hani onu gerçekten araştırın. Şimdi şeye gelelim. Şu anda mesela aküden çalışıyor. Şu anda şebeke bağlı değil. Bende jeneratör de var. Şimdi yaklaşık anlatayım. Şurada Sako'dan gelen, yani Sako'nun şurada benim bakın akü çıkışım var. Akü çıkışından bu yani MPP cihazı aküyü şarj etmesi için ortadaki uçlardan geliyor. Hani güneş olduğu zaman buradan geçiyor zaten tesisattan. Direkt artı eksiye bağlı. Bu kabloya hiç dokunmuyorsunuz bile. Gerek bile yok. Bunu ellemiyorsunuz. Buraya ben şöyle bir şey yaptım. Şurada 3x2,5 bir kablo çektim. Yakın mesafe zaten. Hani veri kaybı yok. TTR olsun, çok telli olsun. İşinizi görür. Artısını, eksisini şeklinde aldım. Buradan Evet. Şimdi buradan şu gördüğünüz iki kabloyu, buradaki şeyi söktüm. Tesisata giden, yani sigorta paneline giden artı eksiği söktüm. Buraya trifaze ben 16 amper taktım. Yani 25 amper de takabilirsiniz ama yeterli 16 amper. Trifaze taktım özellikle. Neden? 3 tane ucu var bunun. Şöyle göstereyim ben size. Yani bu tarafa artı yaptım. Bu tarafa eksi yaptım. Şu tarafı. Yani hem artıyı da ayırdım hem eksiği de ayırdım. Şimdi sıfır konumundayken zaten komple tesisatı kapatıyorsunuz. Hiçbir şekilde enerji hiçbir yere gitmiyor. Onu söyleyeyim. Şimdi tesisatı şuradan şu aldığımız kabloyu, buradan aldığımız kabloyu, yani buradaki tesisatı söktüm. Buradan aldığımız kabloyu direkt aküye, yani akü olan kutup bölümüne taktım. Burada zaten iki uç var. Bakın. Artı eksi. Tamam mı? Altta bir tane daha uç var. Ortak uçtur. Ben bunu şemalı da atarım. Ortak uçtur. O ortak uçta buradaki söktüğümüz tesisata giden hattır. Yani nereyi beslemek istediğimizi anlatmak için. Yani yönlendirmek için. O tesisata oradan söktüğümüz kabloyu, yani tesisatın kablosunu söktüğümüz kabloyu da bunun ortak böyle olan bir klemensi var. Gene aynı şekilde artıya artıya, eksiye eksiye diye klemensinden bağlayacaksınız. O alt tarafta kalıyor. Tam gösteremiyorum. Şurada yanda olması lazım. Ha, burada. Altta. Şu da, yani buradaki ucum da şöyle göstereyim. Yani şuradaki ucum da bu da bakın artı eksi netleşirse bir. Evet. Şurada adaptörümün artı ve eksisi var. Oradan çıkıyor. Bunu buradaki bölümüne geliyor, artı eksisine. Şurada. Tam parmağımın olduğu yerde. Yani mantık ne? 220'yi bulduğum zaman <clears throat> anahtar sistemi gibi düşünün. Pakıyı sıfıra alıyorum. Sonra 1'e alıyorum. Tabi elektrik geldiğinde buradan fişini takıyorum ben bunu. 220 hattım burada. 1'e alıyorum. Şebekeden tüm gördüğünüz enerjiyi sağlıyorum. Aynı zamanda da akü şarj cihazımla beraber şuralara da zaten şey yapacağım. Yuvarlak aküden gelen iki tane kablo yapacağım. Aynı zamanda buradan şarj aletimle de şarj edeceğim.
Bu manuel sistem. Hani akümü de aynı zamanda, çünkü güneş paneli olmadığında kışın hani hızlı şarj aletimle beraber akü şarj cihazım var. Akü şarj cihazımla da buradan akünüzü şarj edebilirsiniz. Hani hiçbir problem olmuyor. Ha, isterseniz burayı açarsınız. Kutup başlarından da şarj edersiniz. Çünkü herhangi bir enerji tüketiminiz olmayacak. 220'yi bulduğunuz için adaptörden çalışacağı için problem yok. Sako ile çakışması, yani MPP ile çakışma gibi bir durumu yok. Ben bir ara ayırdım. MPP'den ayırdım ben şeyi, güneş panelini, hani hattını da ayırdım. Buraya da bir pako koymuştum. Hani tamamen dedim hattını kapayım. Cihaz kapattığı için kendini hani bir sorun çıkmasın diye yapmadım. Çünkü önermiyorlar. Cihazı kapatmayın diyorlar. Enerjiyi kesmeyin diyorlar cihazdan. Herhangi bir, çünkü ikisi de şarj aletim de 12 volt veya 13-14 volt bastığı için, hani yüksek bir voltaj basmadığı için cihaza bir sıkıntı olmuyor. Cihaz o da gönderiyor. Hani güneş olsa bile bir problem yaşanmıyor. Test edildi. Hani bir onaylandı. Bir problem yok. Ve bunu ben elektronikçi arkadaşlara da sordum. Zaten akım koruması vardır dedi. Hani bir problem yaşamazsın. Ha, yüksek yani gidip trafolu şarj aleti takma dedi. Akıllı şarj aletlerinden tak.